Kalkışlarda yumuşak yap. Aniden bırakma. Bugün hiç konuşmayayım. Ben konuşmadan sür.
Tamam. İnşallah güzel olur.
İlerleyelim iyice. Şu adamın olduğu yere kadar falan. İlerle ilerle. Bak ilerleyen nasıl ilerliyor ama hoca herhalde.
<laughs> Evet. Tam mı kırmam lazım şimdi?
Hocaymış. Debriyaja hiç basma.
Tamam.
Döndür sonuna kadar tam kır. Aferin sana. Gaz ver. Bak Hanife, şu üçgen tabelanın orada bir duralım. Çünkü sınavda kuyruk oraya kadar uzayıyor. Orası da biraz rampa ya.
Tamam.
Ama kuyruk, sağ kuyruk oraya kadar uzarsa, sol boş olursa sola bakarak sola yerleşmenizi tavsiye ederim. Tamam mı?
Tamam.
Yürü, bir iki kişiye böyle yürü. Yürü, gaz ver. Yürü, bir iki kişiye böyle denk geliyor. O yüzden şurada bir deneyelim rampa kalkışını. Yürü biraz daha. Biraz daha yürü kızım. Ha, dur şimdi. Dur. Ha, bu ama yavaş, sakin ol.
Tamam.
Al bire. Bas frene bak. Rampa olduğu için kayıyor bak işte.
Evet.
Ha, al bire.
Bir de zaten.
Tamam hadi. Zaten bir de boşa alıp biri alacaksın, tamam mı durunca? Hadi yürü, aldın ya zaten.
Tekrar yapayım.
Yavaş. Çek frenden. Aferin, gaz bak. Bak sınavda böyle yapıp moralim bozulacak daha başlarken. Al boşa. Ya güzel, aynı şu rampada kalkışı yapacaksın. Debriyajı bırakmadan al bire. Tabii boşa al. Ondan sonra çalıştırıp çalıştır. Şuna bir bakıver.
Emine. Efendim Emine. Ha söyle. Başladık.
Daha yeni başladık. Tamam. Frenden çek. Stop ettirme. Aferin böyle işte. Yürü kızım. Bak, öyle kuyruk oraya kadar uzarsa sola yerleşin, o riske girme. Ama yap, yok yok.
Gireyim mi? Gerek yok şu an.
Bas debriyaja.
Tamam.
Bak oraya gireceksen bile debriyajla gireceksin, tamam mı? Al boşa. Durmaya gidiyorsun çünkü. Çek debriyajdan yani. Kapandı herhalde.
Şunu atalım, evet.
Beni anladın mı? Eğer sağ dolu olursa, şerit oraya kadar uzarsa sol boş oluyor genelde.
Hı hı. Evet.
Önceden bak, yaklaşmadan sola sinyalini ver, sola bakarak, soluna bakarak yerleş.
Evet.
Al bire sınavda. Belki de denk gelmeyecek. Bir kişiye denk geliyor. Ha, debriyajı bırakmadan gaz ver.
Ben şanssız bir insanım.
Aferin sana.
Kesin bana denk gelir o.
Olsun, sen halledersin. Yürü.
Şimdi.
Döndür biraz, döndür biraz. Ha, ortalı girmek lazım. Al iki. Verdim, durma. Döndür. At. Bak ben at dediğimde hemen o anda atman gerekmiyor. Debriyaja o anda bas da.
Hı hı.
Şöyle savrulacaksan, viraja falan geldiysen bir saniye biraz geç olabilir yani.
Tamam.
Acele etmene gerek yok vites atacağında. Öyle savrulmana gerek yok vites atarken. Yavaş olalım. Şimdi gaz ver. Girdik bak, gaz ver. Girerken yavaş, girince gaz. Evet, şimdi yavaş. Yeter yeter bu yavaşlık. Çok da yavaşlama. Döndür şimdi. Biraz sağdan, sola kaçırmadan. Döndür. Şimdi girdin, gaz ver. Topla da gaz ver. Gaz ver. Al da orada. Gazdan çek. Gazda kalmayacak değil mi? Ayağımız debriyajdayken gazda olmayacak.
Sonra basınca da tekliyormuş gibi geliyor.
Hayır, onu debriyajı salıyorsun ya da basıyorsun, biraz çok basıyorsun. Debriyajı tutturamadığın için kıvamını.
Hı.
Ondan oluyor. Ayağın debriyajdayken gazda kesinlikle olmayacak. Öyle bağırmayacak. Burada hafif sola yerleşiyoruz. O yüzden sola sinyal. Yeterli, yeterli, yeterli. Yetisi. O böyle kal, böyle. Bu şeritte kalalım.
Öyle mi?
Sağ şeritte kalalım.
Bu şeritler de belli değil.
Belli değil, burayı bir çizi vermediler, yaptılar da. Bak minibüs girdi. Gördün mü? Keşke kırmızı yansaydı.
İyi.
Ay ya, sarıda geçilir. Kapa sinyali. Azıcık soldan, soldan. Duran arabaların azıcık solundan.
Şeride güzeldir. Heh, yeterli böyle. Bu sabah tenha. Bazı sabahlar çok kalabalık oluyor.
Evet. Pazarı görünce bir an şaşırdım ya. Dedim burada pazar mı varmış?
Cumalar oraya yolun ortasına pazar kuruluyor. Olmuyor.
Allah Allah.
Güzel bir şey değil de.
Neden başka bir yere çekmiyorlar o zaman şeyi? Cuma günleri sıkıntı olmuyor mu? Alıştınız mı artık?
Bize alıştık evet. <laughs>
Kaç senedir buradasınız?
Burada 5 senedir.
Başka yerde de çalıştınız.
Karatay'da çok çalıştım. Meram pistinde 5 senedir buradayım da.
Hmm,
Karatay'da çok çalıştım. Selçuklu'da da çalıştım.
evet.
Aslında hem Selçuklu hem Meram ikisinde bir çalıştım. Çünkü o kursun şeydi. Hem Selçuklu'da şubesi vardı hem Meram'da.
Karışık. Hı?
Buraya da gönderiyordu, orada da çalıştırıyordu. Ama asıl Karatay'da çok çalıştım en çok. Reddede basıver. Oradan, oradan. Tamam. Kim yazıyordu? Kızım mı yazıyordu?
Vallahi okuyamadım.
Böyle git.
Benim çok önceden bir sinyal verdim ama.
Ha, biraz olsun, böyle olacak zaten. Çünkü bak şu adam gelip seni rahatsız edebilirdi.
Hı hı.
Solda ne işin var falan yapıyorlar ya onu.
Evet.
Ama sinyalin oldu mu bir şey diyemezler. O ne demek? Ben sola döneceğim de ondan soldayım demek.
Aynen.
Önceden vermenin bir zararı yok. Daha önce bir dönüş olmadığı için. Daha önce bir dönüş olsaydı ondan önce verseydin o zaman sorundu. Bas debriyaja. Al boşa. Debriyaja basıyorsun ama gevşek basıyorsun. Tam basacağım bastın mı? Çek debriyajdan yani.
O gevre bir türlü hissedemiyorum onun sonunu ben ya.
Geri mi oldu? Yo, dizin de değmiş yani aslında.
Evet değiyor.
Yakınsın.
Bayağı öndeyim. Herhalde bu son şeyi ama
Yani çok önde de olmak da iyi değil. Hissetmen lazım ama acaba tabanın mı çok kalın ayakkabının?
bir türlü şöyle bir şey.
Hep bununla mı sürüyorsun?
Şöyle Hı hı.
Hep aynı ayakkabıyla sürmek iyidir. Ona alışırsın da acemisin ya.
Hı.
Hadi biri alalım. Hiç acele etme. Debriyajı bırakma, gaz ver. Aferin, gaz ver. Aç c'yi. Bırakma, gaz ver. Bırakma, bırakma, gaz ver. İyice gazı yiyince bırakabilirsin. Bak şimdi bırakabilirsin.
Hı. Bas ikiye alalım. Korkmadan yap ya şunları. Duran var, o yüzden hafif sola alalım değil mi? Ha, yeter yeter. Hafifçe. Bas üçe de al. Gazdan çek. Debriyajı da bırak.
Bıraktım.
Hah, frene dokunmaya başla. Fren. Bırak freni. Gaz ver.
Ne zaman aldınız ehliyeti?
Ben 30 yaşından sonra aldım. <laughs> Bayağı geç aldım. 35 yaşındaydım. Sağ sinyalini ver. Frene dokunmaya başla. Ama ondan sonra hiç üzerinden inmedim.
Ne güzel.
Bırak freni artık. Çok yavaşlayınca fazla da tutma. Böyle yani. Sağa. Çok kırma, çok kırma. Döndür tekrar. Gaz ver. Bak şimdi bu dönüşte önünden bir araba yavaş yavaş gidiyorsa ne yapıyoruz, yakın mesafede araba olduğu zaman ikiye düşürüyoruz değil mi?
Evet. Şimdi şunu.
Şimdi şu anda boştu. Yok. Yok şimdi gerek olmadı, boştu. Yavaşlığında iyiydi. Arabada da bir sorun olmadı. Devri düşmedi. Gerek olmadı.
Hı.
Devri düşseydi ikiye düşürecektin. Düşmedi.
Onun altı mıydı?
10 rakamın üzerine geldiyse ve altına düşmeye başladıysa vites düşürüyoruz.
Evet.
20 rakamın üzerine çıkıyorsa devir saatinde yükseltiyoruz.
Buradan araba geçiyor mu?
Nadir.
Hiç karşılaşmadık.
Gene de bakacağız sağımıza solumuza.
Aynen.
Bakman doğruydu. Sinyale başla. Önceden başla. Tam kalkacağında bir daha bak.
Sol.
Debriyaja bas, frene dokun. Güzel bir duruş. Al boşa. Biraz sert oldu. Frene sert dokun. Bas frene. Al biri. Bas debriyaja. 30 saniye geçti. Şimdi burayı hiç acele etmeden debriyajı ayarlayarak ayağını böyle ittirecek. Bak şu pedal. Elime bak.
Hı hı. Hı hı.
Şu pedal şu ayağın. Şey debriyaj. Şu pedal şu ayağın.
Hı hı.
Şöyle ittirecek. Sen üzerinde tutacaksın ama gene de.
Tamam.
Tamam mı? Çek frenden şimdi. Gaz ver. Aferin sana. İşte böyle. Burayı gözle büyütecek bir şey yok. Sağ. Az solda. Bas ikiye alalım. Gaz ver. Çok fazla gaz verme. Burada parklara yavaş yaklaşmak sizin için iyi oluyor.
Hı.
Değil mi? Çünkü hızlı gelip dubaları ayarlayamayabiliyorsunuz.
Kaçırıyorum.
O yüzden yavaş gidip hem kalabalık olacak sınav günü. Görüyorsun eğitimlerde de çok kalabalık olduğu zamanlar oluyor.
Evet, evet. Birçok sürücü kursu buradaymış. Yani Selçuk nasıl bilmiyorum da.
Sağ sinyal ver. Selçuklu'da da bayağı çok. İkinci direkten sonrasında var bak, hem de bizim kursun arabası var.
Hı hı.
Onun önündeki beyazı da geçelim.
Tamam.
Yavaşla biraz, yavaşla. Debriyajı kapatmaya başla. Şuraya mı gideceksin, öne mi gideceksin? Öne git istersen.
Öne git.
Debriyaja bas.
Bastım.
Fren. Fren. Bırak freni.
Siyahlıyı alayım mı? 12 mi olsun?
Hı hı. Bas debriyaja. Oraya geniş kaldıydık. Dur. Oraya giremediydin.
Evet. Tam biraz daha.
Al başa. Oldu mu? Ha, biraz daha mı gideceksin?
Hı.
Dur.
Evet. Gidiyorum.
Ne oldu?
Doğru mu yapıyorum diye tereddüt ediyorum.
Evet, sağa kırdın doğru. Yerini de güzel ayarladın. Sol aynalarına bakıyorsun. Yavaş git, yavaş. Birinciyi gör. Dur. Dur bak. Hızlı gidiverdin, çok gördün. Gördün mü?
Evet.
Çek onu bir şöyle çekelim. Bak çok gördün.
Evet. Sarı boya çok var.
Sarı boyayı çok gördüm. Bu kadar çok gördüğün zaman sağa yakın olur.
Tamam.
Düzle tekerini. 2. Bak Hanife.
Hı hı.
Böyle çok gördüğün zaman şu aynayla dubayı eşitliyorsun ya.
Evet.
Çok eşit demesen güzel olur. Biraz devam et. Devam. Frenden çek ama canım, stop ettireceksin. Dur şimdi. Dur. Bak nereden anlıyorum? Çok eşitlemesen olur. Şu arka çamurluk var ya, tekerin üstündeki kabarık yer gördün mü? Şurası bak, gördün mü tekerin?
Evet.
O kaldırım taşına değmiş gibi görünüyor.
Evet.
Ha işte aynayı eşitlediğimiz zaman öyle oluyor aslında.
Biraz
Orayı çok gördüğün için aynayı eşitlemeden öyle oldu.
hı.
O yüzden şimdi sola sonuna kadar kır. Anladın mı? Tamamen eşitlemene gerek kalmadı şimdi.
Tamam.
Çünkü orayı çok görmüştün şurayı.
Orada. Evet.
O yüzden devam et şimdi. Şu çamurluk kaldırma değil, yavaş git ama. Yavaş, hızlı gidersen dur, hem aynanı bir indir de. Bak frenle birlikte gidiyorsun, o yüzden kontrolsüz gidiyorsun. Çok hızlı değil ama kontrolsüz gittiğin için.
Freni bırakıp debriyajı mı çok az yapacağım?
Aynen, sen debriyajı çok az açacaksın. Freni bırak.
Tamam, bıraktım.
Devam et. Debriyajı az daha aç yürümüyorsa. Dur şimdi. Birazcık daha git. Birazcık daha. Dur, bitti. Bitti. Bak bittiğini nasıl anlıyorduk?
Tamam.
Şu yuvarlakla şu duba senin bakış açında üst üste gibi görünüyordu. Değil mi? Bitti şu anda.
Evet.
İki tekerinde bastı. Paralel kaldın. Aynadan da belli zaten de. Tam aynadan anlayamayabiliyorsunuz. Tekerini de düzledin, güzel. Şimdi çıkış için
Sol sinyal. Full time.
vitesini al.
Tamam.
Aynen. Heh. Tamamdır, sağa kır. Bir daha yanaş. Ver sağ sinyal. Yavaş ol, yavaş yavaş. Kontrol sende olsun. Buraya mı? Dur.
Allah.
Öne mi? Ha, buraya.
Şu.
Al geriye.
Bilmiyorum, fark et.
Tamam, al geriye. Hızlı gidince ben öne gidiyorsun zannettim. Çok bak sağa zaten yakınsın. Direksiyonu sağa kırarsan daha yakınlaşır.
Şöyle mi yapayım?
Düz, yok yok, düz kalsın tekerin. Ha, direksiyon düz kalsın, hiçbir yere kırma.
Şöyle.
Şimdi bak devam et. Hafif hatta sola çek. Bak sağa yakınsın ya. Çok hafif sola yap direksiyonunu. Çok hafif. Ha böyle. Devam et, yürü. Biraz daha sola yap. Bas debriyaja. Bak bir şimdi kafanı çevir de. Biraz daha.
Ondan sonra geçmiş gözükmüyor.
Yavaş. Dur şimdi. Oldu mu? Birazcık daha. Dur şimdi. Dur dur dur. Çok oldu bu sefer de. Değil mi? Çok görüyorsun.
Hayır, şu an tam iyi.
İyi mi?
Aha.
Tamam. Hadi bakalım.
Bilmiyorum, yamuk mu gittiğim için öyle oldu.
Yo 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 yo. Tamam. Dar olduğumuz için erken yakınında oldu. Dar dur ki olsun. Dar durmak daha iyi.
Galiba çarpacak.
Sonuna kadar sağa kırdın. Şimdi sol aynadan bakarak devam et.
Bismillah.
Frenden çektin mi?
Çektim. Yavaş yavaş, çok yavaş istiyorum bu sefer.
Ha, aynen. Frenle birlikte gitme. Kontrol sende olsun. Yavaş. Bir, ikinci de dur. Görünce devam et. Dur. Dur. Durmazsan çok gidiveriyor. Azıcık daha git. Dur. Hah, bu kadar işte bak.
Tamam.
Kontrol sende olsun.
Aynen.
Çek o görüntüyü. Hah, şimdi tekerini düzleyeceksin değil mi?
Evet.
Hadi yavaş götür. Kontrol sende olsun. Aynanın ucuyla dubayı bu kez eşitle. Dur şimdi. Bak çamurluk da kaldırım taşına denk gelmiş gibi görünüyor aynadan, gördün mü?
Hı hı.
İşte dediğim şey bu.
Evet.
Çok gördüğün zaman oraya bakacaksın. Şimdi sonuna kadar sola. Evet, frenden çek.
Tamamdır. Çektim.
Evet, debriyajı kaldırıyorsun.
Yavaş.
Devam ediyoruz. Aynamız zaten inikti. Devam. Evet, birazcık daha git. Bak eğri biraz. Dur şimdi. Düz paralel kaldım bak. Değil mi? Ver sola sinyalini. Çek. Soluna bakarak. Kimse yok.
Hı hı.
O araba park için duruyor. Devam edelim kızım. Bugün L'leri boşken çok yapalım da. L'leri daha yer bulamıyoruz L'lerde. Sayı az, yer oldu, az olduğu için. Al ikiye. Boşken değerlendirelim onu. Ver sola sinyalini. Yavaş şu minibüs gitsin. Çok yavaş olalım. İlerleyelim biraz. İlerle biraz daha. Döndür şimdi. Döndür, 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 döndür. Bırak direksiyonu. Gaz ver karşıya.
Dur. Durmadın ama. Ne yapıyorsun Hanife?
Bilmiyorum.
Al boşa. Al boşa. Zaten çok yavaş geldin. 30'a kadar hız vermen lazım. Biri al da.
Şu beni şaşırttı.
Biri al, onun yerine gidelim. O yürüyecek şimdi. Gaz ver. Frenden çek gaz ama debriyajı öyle bırakma aniden. Gaz ver. Gaz ver, 30'a kadar çıkalım. Gazdan çek, debriyaja bas. Dur. Güzel. Al geriye. Yaktık dörtlüyü. Düz gidiyoruz. Yavaş. Sarı çizgiden kaydırmadan düz gidiyoruz. Birazcık ha. Bas debriyaja, fren. Bas, iyi bas debriyaja. Boşal. Biri al. Sinyal, dörtlüyü kapat. Sinyalini ver. Gaz da ver debriyajı açarken. İşte bu. Gaz ver. Bas debriyajı al iki. Sola sinyalini ver, bak o geri geri geliyor. Soluna bak. Yürü. Soluna bak da yürü. Ver sağa sinyalini. Yavaş kızım, acele etme. Gir şimdi. Gir. Gir biraz daha. Debriyaja basmaya başla.
Başladım.
Yavaş ol, fren. Al boşa. Çek debriyajdan ayağını. Biri al, o düz dedi ya, geri geri giderken biz öne gidebiliriz. Al bire, şimdi o geri geri gitmeye başladı. Bak yürü. Acele edersen istop edersin. Bak debriyajı hep söylüyorum sana. Bas. Al boşa. Ben aldım, çalıştır. Korktun mu o giderken geçemeyeceğim diye?
Evet.
Bak böyle şeyler sınavda da olacak.
Evet.
Korkmayacaksın. Debriyaja hep dikkat edeceksin. Yavaş. Hı.
Yürü teyze, güzel yaptın. Hadi.
Yürü bakalım. Yavaş ol. O oraya yapacak. Sen burayı dur. Dur, yavaş git. Şurayı ayarlayarak git.
Tamam.
Yürü. Ha, şimdi öndekini ayarla. Dur şimdi. Dur, çok gitme kızım. Bas debriyajı. Hadi öndekine git. Yürü, yavaş git. Ama silecekleri ayarla bak, tamam mı? Yavaş. Bas debriyaja. Ha, şimdi bak bakalım arkana.
Çok var daha.
Ha, yürü, ayarla bakarak.
Gitmem lazım.
Evet, görünmez oluyorum şimdi.
Ha, şimdi bir tekerde öne gideceğiz değil mi? Biraz daha.
Tamam.
Dur, dur. Hop.
Çok mu oldu?
Olsun, tam denk geldi. Al geriye. Aynana iyi bak. İndir. Aynanı da indir de bak. Dubaları gör. Ha, bak. Aynadan görüyor musun?
Evet.
Ha. Ha, şimdi yukarıya kaldır. Evet. Geriye aldın ve direksiyonu ne yapacaksın? Ha. Aynanı da kaldırdın zaten. Buraya bakarak değil mi? O yüzden kaldırdın. Ay maskeyi takmıyorum. Yavaş. Evet. Şimdi artık sola bakmaya başladık. İki duba görünüyor. Üçüncü görünüyor. Dördüncü de göründü. Biraz da ayrılalım azıcık. Düz kalalım azıcık. Dur. Bitti. Değil mi? Bak aynadan da belli.
Evet. Aynen. Eşit değil mi? Gideyim biraz daha.
Evet, eşit şu anda. Yok, düzelteceksin. Düzelttin mi tekerini?
Bir tane daha yaptım.
Ha. İkinci dubayla aynamız eşit olacak. Biraz gideceğiz. Birinci dubayla eşit ya şu anda. Frenden çek de biraz eğimden kayıyor. Aç çayı.
Evet.
Bas debriyaj, fren, hızlı gitme. Biraz daha git. Dur, bitti. Al boşa.
Evet.
Hı. Al bire, ver sağ sinyalini. Kayıyor zaten eğimden. Biraz daha git öne. Kırmadan. Evet, aynayla duba bir oldu. Dur. Kır sağa şimdi sonuna kadar. Birazcık fazla gittin gibi. Şuna değecek gibi olursa dur.